Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf müzik dersi 1. dönem örnek 1. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Zaten çocuklar bu yazılı dönemde bir defa uygulanıyor. O birinci ya da ikinci diye belirtmenize de gerek yok aslında. 20 tane sorumuz var. Her sorunun puan değeri 5. Durdur kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Güzel bir yazılı. Çok beğendim bu yazılı. Çıkma ihtimali yüksek bir yazılı sevgili öğrencim. İbrahim Hoca 33 Instagram adresim, yine beni buradan da takip edebilirsiniz. İlk soruyla başlıyoruz. İstiklal Marşımızın ilk kıtasında bazı kelimeler eksik bırakılmıştır. Boş bırakılan yerlere seçeneklerden hangisi yazılamaz diyor bize. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, değil mi? Şafaklarda yüzen alsancak. A seçeneğini gördük. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Buraya da bizim tüten kelimesini yazmamız gerekiyor. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Buraya da yıldızıdır parlayacak. Bunu da getirdim. Tüten de geldi. Ama güneşidir. Buraya yazmadım. Doğru cevabım C seçeneği. 2 numaralı sorumuza baktığımızda İstiklal Marşımızın ikinci kıtasındaki bazı kelimeler eksik bırakılmıştır. Boş bırakılan yerlere hangileri yazılamaz diyor bize. Hemen bakalım. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Yani ben buraya çehreni getirdim. Ey nazlı hilal, nazlı kelimesini de getirdim. Kahraman ırkıma bir gül, bunu da getirdim. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Sana kelimesini getirdim. Sonra kelimesini getirdim. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Baktığımız zaman 2 numara güzel kelimesi, 4 numara şimdi kelimesini kullanmadık. Cevabım B seçeneğidir. 3 numaralı sorumuz, İstiklal Marşımızı yazan nokta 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 bestesini yapan ise nokta noktadır. Öğretmen cümlesini tamamlayan seçenek hangisidir? Çocuklar, İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy. Şu B seçeneğini eledim. Bestesini yapan kişi ise Osman Zeki Üngör'dür. Mehmet Akif Ersoy, Osman Zeki Üngör. Doğru cevabım D seçeneği. 4 numaralı sorumuz birbirine paralel 5 çizgiden oluşur. Ekranda gördüğünüz gibi buna müzik yazılarının satırları da diyebiliriz. Müzik yazılarının satırları. Mesela şiirdeki satıra ne dersin? Dize demez misin? Dize. Oradan da aklına gelir mi? Satır ya da müzik dilinde dizek olarak söyleyebilirsin bunu. Cevabım A seçeneğidir. 5 numaralı sorumuz düşündüklerimizin ve hissettiklerimizin seslerle, notalarla anlatılması sanatına ne denir sevgili öğrencim? Resim mi denir, müzik mi denir, hikaye mi denir, roman mı denir? Müzik değil mi? Doğru cevap B seçeneğidir.
6 numaralı sorumuzda yandaki sembolün adı hangisidir diyor. Çocuklar dizeklerin başında bulunur. Sol anahtarıdır bu. Doğru cevabım C seçeneği. 7 numaralı sorumuz. Dizek üzerinde düz çizgilerle bölünmüş küçük kutucuklar ekranda farklı renklerde olduğunu görüyorsun. Küçük kutucuklar görürüz. Bu kutucukların büyükleri birbirine eşit, büyüklükleri birbirine eşittir. Dizek üzerinde gördüğümüz bu minik kutucuklara ne diyoruz? Ölçü mü, kesir mi, beste mi, vuruş mu? Ölçünün tanımını yapmış. Cevabım A seçeneği. 8 numaralı sorumuz boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır diyor. Bir müziğin parçasının sona erdiğini, bak sona erdiğini belirtmek için son ölçüde sonra çizilen şuradaki siyah olan kalın çizgiye ne adı verilir? Son, sona eriyor. Yani ne olabilir burada? Bitiş çizgisi olmaz mı? Yarışma gibi düşün bunu. Final çizgisi. Cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz, dizeyin ikinci çizgisine yazılan sesin ismi nokta noktadır. Acaba bunun notanın adı nedir diyor bize. Yukarıda tanımı yapılan nota hangisidir diyor sevgili öğrencim. Şimdi burayı ben birazcık daha büyütmek istiyorum sevgili öğrenciler. Bakın burada ikinci aralığa gelince burada la, değil mi? Bir tane daha aşağı geldim çizginin üzerinde. Zaten bir boşluğa bir çizgiye, bir boşluğa bir çizgiye diye gelir. Şimdi şurada baktığında şu gösterdiğim la. Benden burada istenilen sol. Yani solu vermiş de bir altındaki la, sol, sonra fa. Çizginin üzerinde olduğu zaman, da işte la, sol, fa, mi. Çizginin altında olduğu zaman re notasına gidiyoruz. Şöyle bir ek bir çizgi yapılıp üzerine şöyle çizilirse de orada da kalın olan sesimiz, en kalın olan sesimiz do notasına giriş yaparız. Doğru cevap B seçeneği. 10 numaralı sorumuz yukarıdaki dizeyin ölçü belirteci hangisidir diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Şunu biraz daha büyüterek göstermek istiyorum. Şimdi çocuklar düz bir çizgi indiği zaman aşağıya orada bir tam notanın olduğunu görüyorsun. Bak senin ölçün burada. Yani şuradaki çizgi var ya, bak şuradaki çizgiye kadar. Biz buna dörtlük diyoruz. Peki bu 4 üzerinden kaç acaba? Yani baktığın zaman burada bir tam nota var. Burada da bir tam nota var. Burada da bir tam nota var. O zaman 3 bölü 4'lük diyebilirim buna. Mesela bir nota çizdin. Burada da bir nota çizdin. Bu ikisini bu şekilde birleştirdin. O zaman onları da yarımlardan ikisini bir olarak sayabilirsin. Tabii bunun farklı farklı yöntemleri de var. 4 üçlük bir ölçü belirtecidir. Cevabım A seçeneği.
Bir diğer sorumuz, yukarıda tanımı yapılan nota hangisidir diyor bize. Şöyle biraz daha büyütmeye çalışıyorum sevgili öğrencim. Ben burada hemen la'dan başlıyorum. Bakın şurada ikinci aralığa tam oturttuğum zaman burada bir la notası karşımıza çıkar. Üstündeki çizgiye oturtursan bu sefer de karşımızda si notası çıkar. Şimdi burada bak, bir çizgi bir boşluk. Bir çizgi bir boşluk üzerine çizmen gerekiyor. Şimdi si oldu, burası da la oldu. Bir tane aşağı doğru indirirsen bu sol olur. Bir tane aşağı doğru indirirsen bu fa olur ki zaten benden bunu istiyor. Bir tane aşağı indirdin, fa'dan sonra re gelir. Pardon, fa'dan sonra mi gelir. Bir tane daha alta doğru geldi, re oldu. Çizgi çekip üstüne eklediğin zaman da do notasına giriş yaparsın. Buraya baktığım zaman bu tam aşağıdaki aralığa giriyor. Tabii ki fa notasını gösteriyor bize. 12 numaralı sorumuz, blok flütler 3 parçadan oluşur. Hangi seçenekte flütün parçaları doğru bir şekilde verilmiştir diyor bize. Sevgili öğrenciler, burada baş, gövde ve uç olarak 3 parçaya ayrılır. Cevap D seçeneği. 13 numaralı sorumuz, yanda flüt çalan öğrencimiz hangi sesi çıkarmaktadır diyor. Baktığım zaman 3 tane parmağı, yani şuradaki 3 tane delik kapalıysa sevgili öğrenciler sol olur bu. 2 delik kapansaydı la olurdu. 4 tane delik kapansaydı mi olurdu. Pardon, fa olurdu. 5. delikte mi olurdu. Buradakinde re olurdu. En alttakini hepsini birden kapatırsa karşımıza do notası çıkardı. 14 numaralı sorumuz, aşağıdaki sembollerle isimlerini eşleştirdiğimizde hangisi dışarıda yer alır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Yani buradaki sol anahtarı 8'lik nota, ölçü çizgisi, ölçü, dörtlük nota ve dörtlük sus var. Şimdi başlangıçtaki için sol anahtarı diyebilirim. Çocuklar bu ise 8'lik notayla eşleştirdim. Bak ölçü arasında çizgi çekmiş görürsün. Orada bir ölçü çizgisi var. Bunu da hemen eledim. 4 numara burada da ölçüyü de gördüm. Onu da hemen eledim. Çocuklar şuradaki ise dörtlük notadır. Eledik. Burada dörtlük sus yok. 6 numara açıkta kaldı. Cevabım A seçeneğidir. 15 numaralı sorumuz, seslerin sürelerini ölçmek için elimiz ve ayağımızla yaptığımız aşağıda yukarıya yöndeki eşit süreli hareketlere şu şekilde çocuklar. Değil mi? Eşit süreli vurman gerekiyor yalnız. Bunlara vuruş diyoruz. Doğru cevap D seçeneği. 16 numaralı sorumuz, yanda flüt çalan öğrencimiz hangi sesi çıkarmaktadır? Sevgili öğrenciler, bakıldığı zaman iki tane deliği üstten, alttaki deliği de zaten kapatmış ve iki deliği kapattığı zaman la notasına ulaşabiliriz. Bir sonrası 3 delikte sol, dördünü kapatırsa fa, beşini kapatırsa mi, altıncısında re, hepsini birden kapatırsa do notasına ulaşabiliriz.
17 numaralı sorumuz. Aşağıdaki durumların hangisinde İstiklal Marşı söylenmez diyor bize. Bakalım. Pazartesi günü ilk dersten önce ve cuma günü son dersten sonra İstiklal Marşı söylenir. Resmi bayram törenlerinin başlangıcında, işte milli bayramlarımızda 29 Ekim gibi, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesaire vesaire. Bunlarda da yine İstiklal Marşı okunur ama sınıfça kaymakamlığı ziyaret ettin. Orada İstiklal Marşı'nı okumana gerek yok. Doğru cevap C seçeneği. 18 numaralı sorumuz, başına sol anahtarı konmuş bir dizekte, sol anahtarı burada. Alttan ikinci çizgiye bilgi sorusu, sol çizgisi diyoruz. Cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, yanda gösterilen notanın adı hangisidir diyor bize. Baktığımız zaman La notasından bahsetmiş sevgili öğrencim. La 1-6 sol 1-6 fa la sol fa 1-6 mi re do şeklinde zaten gidiyor. Doğru cevap B seçeneği. Ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dörtlük sus sembolüdür diyor bize. Yine bilgi sorusu sevgili öğrenciler. D seçeneği dörtlük sus sembolüdür. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Aldığım puanı bizlerle belirtebilirsiniz. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Sınava giren herkese başarılar diliyorum.